Hani bir rahatsızlığımız yoksa, az bir şey kafamız çalışıyorsa yamuk olup olmadığını anlarız zaten arkadaşlar. Şöyle bir bakınca. Şuradan şöyle. Bu cihazın kutusu var mı? Faturası var mı? Anahtar izi, hiçbir oynama yok arkadaşlar. Burada ne yazarsa sıkıntımız var. E-mailiniz klonlanmıştır yazıyorsa sıkıntımız var arkadaşlar. Ya da kayıt yok diyorsa sıkıntı. Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinciel iPhone on üç aldım. Almadan önce ne yaptım? Aldıktan sonra neler yaptım? Hepsini detaylı olarak size anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olup gönderilerimi beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Aklınıza takılan soruları Instagram'dan bana D M'den sorabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bir kutu açılımımızı yapalım. Ondan sonra madde madde başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle e, kutumuzdan bir cihazı çıkartayım. İçinden neler çıkıyor bir görelim. Gördüğünüz gibi cihazımız faturasız, zaten videolarımda söylüyorum, faturasız almıyoruz, kullanmıyoruz. Kablomuz var. Kablomuz orijinal. Kablomuzu da buraya koyalım. Ben hepsine baktım arkadaşlar. Öncelikle ihtiyacımızı belirliyoruz arkadaşlar. Benim ihtiyacım iki yüz elli altı gigabayt bir iPhone on üçtü. Bunun için ilan sitelerine baktım. Beraber sizle beraber bakalım sahibinden. Hani ben nasıl yaptığımı size göstereyim. İkinciel alışveriş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar on üç alacaktım. Ben Ankara'da olduğum için kendi ilimi seçiyorum öncelikle. Hafızada bana iki yüz elli altı gigabayt lazımdı. Fiyata göre sıraladım. Önce yurt dışlar gelecek arkadaşlar. Yurt dışlara bakmadım. Yurt dışı diyor. Şu eski ilan, ona girmedim. Garantili kutulu diyor. Ona mesaj attık, dönmedi. Onun fiyatı biraz değişik. Bu da eski ilan olması lazım arkadaşlar. Bakayım. Evet. Bu da eski ilan. Bunların hepsine mesaj attım. Ona da mesaj attım. Onlarda hayır yok arkadaşlar. En uygun fiyat yirmi üç dört yüze başlıyor arkadaşlar. İlk açıklamaya bakıyorum. Diyor ki vatandaş, ben bu tarihte aldım. Türkiye garantili cihaz. Sıfırdan farkı yok. Pil doksan sekiz. Boşuna fazla para vermeyin diyor. Kutusu faturası eksiksiz olarak verilecektir diyor. Bizim soracağımız sorular arkadaşlar. Önce soracağımız soruları bir kendimiz bir saptamamız lazım. Bizim merak ettiğimiz şeyler arkadaşlar. Bu cihazın kutusu var mı? Faturası var mı? Orijinal kablosu var mı? Ezik, çizik, göçük var mı? Tamir görmüş mü? İçi açılmış mı? Çalışmayan özelliği var mı? Ve pil sağlığı arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Bunları soracağız. Burada arkadaş bizim çoğu şeyimizin, sorumuzun cevabını vermiş zaten.
Sıfırdan hiçbir farkı yok demiş. Yani buradan bir çiziksiz olduğunu anlıyoruz. Yine biz tabii ki ben bunu almadım tabii ki. Böyle cihazlara sordum arkadaşlar. Ne dedi adam? Dedi ki çizik yok, hata yok, tamir görmedi. Eyvallah, sana güveniyoruz dedik. Ondan sonra arkadaşlar ikinci aşamaya geçtik. Tabii ki ikinci aşamamız ne? Duygusal olan kısım pazarlık. Bu cihazın da fiyatlarını üç aşağı beş yukarı gördük. yirmi üç dört yüz, yirmi üç beş yüz bu civarda gidiyor. Pazarlığımızı yaptık. Bütçemize uyan şekilde e, pazarlık aşamasına geldik. Tabii ki burada bir de bunun sıfırına baktık arkadaşlar. Genelde Akakçe'den bakıyorum arkadaşlar sıfır karşılaştırmasına. Şimdi sıfır yüz yirmi sekizlik en aşağı buralarda diyor ki ben bu fiyatlara varım diyor. Bazen bu fiyatlara olmuyor. Mesela maviye bakalım. Mavi pasajda yirmi beş yedi yüzmüş. A yüz birde yirmi altı bin dokuz yüz doksan liraymış. Amazon'da da yirmi beş üç yüz yetmiş üç diyor. Tabii biz yüz yirmi sekizlik almayacağız. Biz iki yüz elli altılık alacağımız için ne yaptık? iki yüz elli altının fiyatına baktık. Hepsi burada da pembesi, pembe almayacağız. Mavi. Bakalım bir hepsi burada ne diyor. Evet, iki yüz elli altının sıfırını arkadaşlar şu an yirmi altı bin liraya alabiliyormuşuz. Şimdi yirmi altı bin liraya alabileceğim cihazı ben eğer yirmi iki yirmi üç bin liraya alabiliyorsam iki üç bin lira benim cebime kalacak. üç beş aylık cihaz için konuşuyorum bunu. Buradan tabii ki buranın fiyatına da baktık. Hani fiyatımızı belirledik. Ondan sonra dedik ki tamamdır, artık biz bu cihazı alabiliriz dedik. Pazarlığımızı bitirdik. Ya bu cihaz olur, on bir olur, Samsung olur, başka cihaz olur. Ondan sonra sorularımızı sorduğumuz soruların cevabını da aldık ve adamla buluşma yeri ayarladık. Benim tavsiyem bir kafe tarzı bir yer. Çünkü oturacaksınız, nereden baksanız işiniz bir on on beş dakika sürer arkadaşlar. Buluşmaya gittiğimde ilk benim yaptığım arkadaşlar, hepsini size tek tek gösteriyorum. İlk önce kutunun üstündeki I M E I'yi, faturanın üstündeki I M E I'yi ve cihazın ayarlar genel hakkında kısmındaki I M E I'yi arkadaşlar karşılaştırdım. Ben şimdi oraları karşılaştırdıktan sonra baktım hiçbir sorun yok. Hemen E-Devlet'ten I M E I sorgulama yaptım arkadaşlar. E-Devlet'ten I M E I sorguladığımda arkadaşlar karşıma dedi ki I M E I numarası kayıtlı, ithalat yoluyla kaydedilen I M E I. Bu ne demek? Ülkeye bu cihaz ithalatçı yoluyla, yani satacak kişi aracılığıyla gelmiş. Burada bizim sıkıntımız yok. Burada ne yazarsa sıkıntımız var. I M E I'niz klonlanmıştır yazıyorsa sıkıntımız var arkadaşlar. Ya da kayıt yok diyorsa sıkıntımız var. Bu cihaz zaten Türkiye cihazı olduğu için, kutusu, faturası her şeyi tuttuğu için buradan da bir sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Buraya bakma amacımız da I M E I'de klonlanma var mı? Onun için baktık arkadaşlar. Ondan sonra genel ayarlar hakkında ya arkadaşlar. Hakkındaki şu an ben maskelemeyeyim diye açmıyorum. Orada bir değişen parça var mı yok mu oralara bakıyoruz. Oralara baktıktan sonra arkadaşlar bir de adamın bize vaat ettiği pil sağlığı tutuyor mu ona bakıyoruz. Ben pil sağlığına da baktım arkadaşlar. Pil sağlığında da Vatandaşın dediği gibi pilimizde hiç sorun yok. Aynı konuştuğumuz pilde arkadaşlar. Şimdi gelelim ondan sonra e, sıra geldi. Her şeyimiz tutuyor. Dış kontrol arkadaşlar. Dış kontrol derken ben tabii ki ön cam filmini söktüm. E, şu an ben kendim gelmeden önce bir film çektirdim. Ön cam filmini arkadaşım varmış, söktüm. Camda çizik var mı böyle ışığa tutunca görünüyor zaten arkadaşlar. Ondan sonra da sizin gördüğünüz üzere bir etrafına, bir çerçevesine baktım arkadaşlar. Herhangi bir ezik, çizik, göçük var mı diye baktım. Ondan sonra bu arka camın şuralarında kusursuz bir birleşim olması lazım arkadaşlar. Her şeyin kusursuz olması lazım. Çünkü kusur, hani fabrikasyon hataları haricinde herhangi bir kusur beklemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsine baktım. Vidalara baktım. Vidaları şimdi size sizin için netliyorum. Evet, net diyemedik bir. Bu arada iPhone on iki ile çekiyorum. Netlemiyor. Ha, biraz uzaktan netliyor arkadaşlar. Vidalarda gördüğünüz gibi vidalarda hiçbir anahtar izi, hiçbir oynama yok arkadaşlar. Tertemiz. Cihazımız dış kontrolden de geçti. Sıra geldi eğiklik kontrolüne arkadaşlar. Eğiklik kontrol için de telefonu düz bir zemine, düz bir zemine bıraktım arkadaşlar. Şöyle bir o taraftan bir o taraftan basıyorum. Hiçbir fark yok. Bir de gözümüzle bakacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi az çok zaten hani bir simetri hastalığımız varsa daha kolay da. Hani bir rahatsızlığımız yoksa, az bir şey kafamız çalışıyorsa yamuk olup olmadığını anlarız zaten arkadaşlar. Şöyle bir bakınca. Şuradan şöyle bir bakınca. Çünkü hani arka yüzden bastırınca olmuyor bu arkadaşlar. Ön yüzden bastırdık. Baktık yamukluk yok. Şöyle bir de gözümüzle uzaktan baktık. Herhangi bir yamukluğumuz yok arkadaşlar. Google'a Apple garanti sorgulama yazdıktan sonra arkadaşlar garantimizi sorguluyoruz. Ben basınca direkt Apple'ın destek uygulamasını açtı arkadaşlar. Orada bizim seri numarası girerek sorgulamamız gerekiyor. Bu cihazınki göründü. Ben sizin için gösterdim. Buraya seri numarasını yani I M E I'ni girdiğimizde bize garantisini gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra sıra geldi telefonla görüşmeye. Hemen o ara bir yakınımızı arıyoruz arkadaşlar.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Bir de şimdi hoparlöre veriyorum. Sesim nasıl?
İyi.
İyi değil mi? Ses iyi geliyor.
Aynen güzel.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar arama, arama kontrolümüzü de yaptık. Yani e, hoparlörde ya da kulaklıkta bir problem var mı?
Evet arkadaşlar. Hemen bir tane kendi videomdan açıyorum.
Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yurt dışı cihaz alırken nelere dikkat etmeliyiz? Pasaport kaydı vesaire yedi maddede bütün her şeyi size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Tabii kendim de yurt dışı iPhone on üç Pro aldım. Detaylar videomda arkadaşlar, yedi madde olarak anlatacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup gönderilerimi beğenirseniz beni mutlu edersiniz.
Bu arada ses tuşlarını da kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Hepinize keyif.
Gördüğünüz üzere video dinlemede de bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Onun haricinde sırada arkadaşlar kamera kontrolümüz var. Hemen arka kameramızı açıyorum. Gördüğünüz üzere bir netleme yapıyor mu bakıyorum. Net diyorsa benim için her şey yolundadır. Bir geniş açıya alalım. Geniş açıda tabii ki geniş açıda tabii ki görüntü kalitesi düşüyor. Ama bir iPhone on bir kadar düşmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere netlememiz çalışıyor. Fotoğraf bir tane çekelim. Bir bakalım nasıl oldu fotoğraf. Gördüğünüz üzere fotoğrafa bakıyoruz. Evet, çok güzel bir fotoğraf çektik arkadaşlar. Olması gereken gibi. Sıra geldi videoya. Bir tane video kaydı yapıyorum arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ses deneme bir iki. Şöyle bir de kaydırayım. Hareket ettireyim. Zoomlayayım. Şu tarafa zoomladık. Tamam arkadaşlar. Şimdi kaydettiğimiz videoyu bir dinleyelim bakalım bir.
bir iki. Şöyle bir de kaydırayım. Hareket ettireyim. Zoomlayayım. Şu tarafa zoomladık.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar videomuz çalışıyor. Sinematik mod. Sinematik modda bozuluyor diyen arkadaşlar var. Hemen bununla ilgili de bir tane videomuzu çekelim. Sinematik mod. Elim giriyor. Elime netledi. Gördüğünüz üzere elimi çektim. Hani alan dar olduğu için biraz böyle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Elimi netledi. Elimi çektim kutuyla. Elim girince elimde kutu flu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sinematik modu bir de izleyelim.
Çekelim. Sinematik mod. Elim giriyor. Elimi netledi. Gördüğünüz üzere elimi çektim. Hani alan dar olduğu için biraz böyle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Elimi netledi. Elimi çektim kutuyla. Elim girince elimde kutu flu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sinematik modu bir de.
Evet arkadaşlar, sıra geldi ön kameramıza. Ön kameramızdan da e, bir bakıyoruz. Hani ben test ettim. Siz de tabii ki daha rahat test edeceksiniz. Ön kameradan da bir tane video çekiyoruz. Ön kameranın mikrofonunda da sıkıntı var mı? Bir konuşamadım, kusura bakmayın. Ses deneme bir iki. Bakalım arkadaşlar.
Ön kameranın mikrofonunda da sıkıntı var mı? Bir konuşamadım, kusura bakmayın. Ses deneme bir iki.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar kamera testimizi de sonuçlandırdık. Sıra geldi titreşim motoruna arkadaşlar. Titreşim motorunun testini de şuradan yapıyoruz. Evet. Sessiz alınca cihazımız titriyor arkadaşlar. Titreşimimiz de çalışıyor. Sıra geldi arkadaşlar dokunmatik testine. Gördüğünüz üzere öncelikle bir şuradan şöyle bir hızlıca indireyim. İndiriyorum, kaldırıyorum. Ne istiyorsam onu yapıyor arkadaşlar. Hiç duraksaması, kalması yok. Gördüğünüz üzere her şey yolunda. Hiçbir dokunmatikte de sıkıntımız yok. Onun haricinde bir de ekrana şöyle bastırayım. Ekranın arada bir boşluk. Gördüğünüz gibi taş gibi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, problem görülmedi arkadaşlar. Her şey yolunda. Bundan sonrası artık cihaz bizim olmaya müsait. Hemen cihazı sıfırlıyoruz. Ondan sonra kendi iCloud'umuzu kuruyoruz arkadaşlar. Cihazı sıfırlamak için de ayarlar, genel, aktar ve iPhone'u sıfırla diyoruz arkadaşlar. Tüm içerik ve ayarları sil dediğimizde karşımıza iPhone'u sil bölümü çıkıyor. Buradan sürdür diyoruz arkadaşlar. Evet, diyor ki şimdi sil, yedeklemeyi bitir sil diyor. Bizim cihaz bizim olmadığı için satan arkadaş yedeklediyse bizi bağlamaz. Şimdi sil dediğimizde arkadaşlar cihazımız siliniyor. Artık bu cihaz tekrar Apple logosu gelip sıfırlandıktan sonra kendi iCloud'umuzu kurabiliriz. Kendi iCloud'umuzu kurduktan sonra cihaz bizim olmuş oluyor. Artık parasını gönderebiliriz. Her şey yolunda demektir arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolar için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, gönderim beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip ederseniz Instagram'dan yazdığınız D M'lere cevap veriyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum anladığım kadarıyla. Fiyat olsun, hangi cihazı alacağım olsun ya da alayım almayayım. Takıldığınız konularda bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.